Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 29 Nisan 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan pazarındaki hayvan fiyatlarını çekmek amacıyla pazarımıza geldik. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Elimden geldiği kadar haftalık videolarla sizlerin karşısında olmaya gayret ediyorum. Değerli takipçilerimiz, bölgemizde kesim fiyatları 360-370 lira arasında dana kesim fiyatları, düve 350 lira, inek de 330 lira olarak kesimler devam etmekte. Elimizden geldiği kadar pazartesi Çorum Hayvan Pazarı'nın videolarını çektiğimiz zaman Perşembe gününe kadar yüklüyoruz. Bölüm bölüm çekiyoruz çünkü günlük bölümler halinde yayınlıyoruz. Perşembe günü de Sungurlu Hayvan Pazarı'nın videolarını çekiyoruz. Onu da pazartesi gününe kadar yayınlıyoruz. Yani çekmiş olduğumuz pazardaki videoyu bir sonraki pazara kadar yayınlıyoruz. Bizi izlemeye devam edin inşallah. Desteklerinize ihtiyacımız var.
Büyük mal biraz daha ucuz.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Pazarlık mı vardı?
Pazarlık var da veremiyor ki.
Pazarlık var da olmuyor, yapamıyorum pazarlıklar.
65'i aldım diyor ya 55 diyor. Niye? Et düşmüş diyor şimdi. Arkadaş.
Hangisine?
Ne yapayım ben ya?
Yeni mi aldın bunu? Ne zaman aldın abi?
Dayı 65'e gelişi var. 55 lira veriyorlar ya. Ne olmuş? Son bir haftadır et düşmüş. Ne yapacak? 20 milyar siliyor. Zarar ediyor.
Allah yardım etsin. Allah hayırlısını versin. Pazar olsun, kolay gelsin. Hava kapalı bir hava var. Elimizden geldiği kadar fiyat araştırmasına devam ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hacı Baba, hoş geldin.
Hayırlı işler olsun, hoş bulduk, kolay gelsin, pazar olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Hayvanlarımız kimin acaba?
Bizim Hacı abi.
O sizin.
Bura böyle bizim, burada bizim sayılır, abimizin. Sıkıntı.
Tamam, o zaman sizin olanların fiyatını sizden alalım. Bu sizin mi?
Ha o da bizim.
Bunu şu yandan çekeyim. Evet, şöyle görmüş olduğumuz gibi kaliteli bir adet dana. Kaç aylık bu abi?
Bu 2 yaşın üstünde abi, kapaklıdır.
Kapaklı kurbanlık. Boynuzları falan gösteriyor zaten kendini. Canlı ağırlığı bunun 500 geliyor mu?
Gelir, rahat gelir.
500 gelir. Fiyat ne istiyoruz abi?
Buna 110 diyor hoca abi.
110 diyoruz. 500 kilo canlı ağırlığında kapaklı bir adet akbaş kurbanlık. 110 diyoruz, pazarlığı var. Bu ne abi?
Bu ağır gelir dayı.
Bu
Bu buna 145 lira diyor değersin.
145 diyoruz değerse. Kaç kilo gelir bu?
650'nin üstünde abi.
650'nin üstünde kapak var mı bunda?
Var kapak var.
Evet şöyle.
Sırtında yumurtayı kırdırması.
Evet gerçekten sırtı da dolu, her yerde dolu.
Ay maşallah maşallah. Her yeri dolu.
145 lira diyoruz.
Her yeri dolu, her yeri maşallah.
Fiyat veren oldu mu buna?
Oldu abi.
145 dediğine ne verdiler abi?
Kaça 35 mi oldu?
30.
30 verdi.
130 verdiler. Tabii ki 145 demek de 145 olmayacak.
Bak bir esnafa var o.
Tabi illa.
İlla ki bir pazarlığı olacak.
Müşterinin dediği olacak değil mi?
Aynen öyle. Buna ne diyoruz abi?
Buna da 135 diyoruz abi.
135 diyoruz.
Bu da kapalı.
Bu da kapaklı maşallah. 135 diyoruz. Bu canlı ne geliyor yaklaşık olarak?
Bu da 550 gelir abi.
550 kilo geliyor. 130 135 dedik.
5 dedi. Kapaklı. Düve bizim değil abi.
Düve sizin değil. Bu taraf abi.
Bu gebe düve abi 5 aylık.
5 aylık gebe, ilkine mi gebe bu?
İlkine gebe abi.
Buna ne istiyoruz?
Alper abi kaç para? 150'ymiş abi.
İlkine gebe boylu boz.
İlkine gebe.
Evet 150 diyoruz.
Canlı 650 kilo.
Canlı 650 kilo. Kaç aylık gebe dedik abi?
5 aylık.
5 aylık gebe.
Alman menşeli hayvan.
Evet. 150 diyoruz. Maşallah. Kaliteli. Devamı senin mi?
Benim erkek buzağı onlardan.
Bunlar erkek buzağlı. Evet buzağları yanında. Kaçıncı buzağlar abi?
Hamını.
Fiyatları?
Fiyatlar da 130 lira.
Erkek buzağlı 130 lira diyoruz. İlk buzağları. O ineğimiz
Onda buzağı yok. Ona da 115 lira diyorum. Sağlı vaziyette.
sağlıklı vaziyette. Süt durumu ne durumda?
18 litre.
18 litre sütü var, 110 lira diyoruz.
O da hamını.
Evet. Bu düve senin mi abi?
Yok onlar bizim değil.
Abi teşekkür ediyorum. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Dur ya.
Nereden geliyorsunuz siz? Nereden? Erzincan'dan. Niye kandırıyor ya? Hocam ne istiyoruz bu yine? Selamun aleyküm.
110 diyor.
110 diyoruz. Boynuzu kırıldı mı? 110 diyoruz. Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayı.
Ne istiyoruz bu danalara kardeşim?
70'er abi 70'er.
70'er. Kaçar aylık bunlar?
9'ar ayrı.
9'ar aylık. 70'er diyoruz. Fiyat ne veriyorlar?
Ya 130 verdiler vermedik abi.
65'er verdiler. Zaten pazarlık aslında olmuş sizin.
Az bir şey kaldı vermedik. Bir daha gelirlerse verir.
Hayırlısı olsun. Pazar olsun kardeşim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Seyit abi ne arıyorsun? Haydi bakayım. Yürü bakayım. Şşt.
Ne istiyorsun bunlar abi?
Sana 130 diyor abi.
65'erden 130 diyoruz. 2 yaşına yakın mı? Aleykümselam. Hava yağışlı olduğu için biraz yerler ıslak. Selamünaleyküm.
Aleykümselam birader, hoş geldin.
Hayırlı işler, hoş bulduk kardeşim, kolay gelsin. Maşallah, kaç aylık bu? Tek mi? Anası neyi var mı bunun?
Anasını satıldı kardeş.
Anası satıldı maşallah. Buna ne istiyoruz?
Ona 75 lira istiyoruz abi.
75 lira diyoruz. Kaç aylık bu abi? Fiyat verdiler mi?
Fiyat veren alırız abi.
75 istiyoruz. Birinci sınıf damızlık.
Tohumluk.
Tohumluk.
Evet.
75 lira istiyoruz.
Evet.
Pazarlığı var. Hayırlısı olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Abi selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Dişi buzağlı mı bu?
Dişi buzağı.
Buzağı dişi. Ne istiyoruz abi?
110.
Süt durumu?
Süt durumu 10 litre veriyor akşam sabah.
Akşam sabah 10 litre süt veriyor. 110 lira istiyoruz. Dişi buzağlı. Hayırlısı olsun abicim. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin.
Bir şey vereceğim, ikinci madde bir şey diyecek. Açık yapalım dayı. Öyle bir çeşit yapalım. Aldığını ekmeğin gelsin dayı. Ne yazacağım? Ben demek lazım. Abi kamikaze bir şey var mı? Yok. Hiçbir şey yok. 55. Bedeni yerine dur.
Yine dur başlasın.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. Pazarlık mı var acaba?
Hadi fazla aldık abi. Çek internet at abi.
Ha Erol ağlıyor bak, bir de yancısını yapıyor.
Hadi aldık abi.
Hep bu aldı pazarı.
Ya.
100 tanesi varmış hayvan.
Maşallah.
Sağ ol dayı, sağ ol.
Bunlar kimin?
Ben aldım abi.
Sen aldın. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol.
Kaçar aldık bunları?
Bunlar 70 kişi.
72'şer. Kaç aylık bunlar? 2025'in kurbanlığı mı bunlar?
Evet aynı.
72'şer. Kaç tane aldık abi?
10 tane.
10 tane. Yaş durumları nasıl?
Birer yaşında.
Birer yaşında. 72'şere aldık.
Evet.
Uygun mu fiyat?
Bilmiyorum uygun diye aldık değil mi Ali Baba?
Uygun diye aldık.
İyi iyi, mal 320 kilo ya, iyi mal.
320, 320 gelmez hocam ya.
Gelir gelir, bu mal yayılmış işte mal.
Bayrama itimat ettik aldık, bizi kandırttırdı.
Bilmiyorum Bayram kardeşim, hayırlısı olsun.
Ha şu kediyi de çek.
Alan satan hayrını görsün.
Şu adam iki şen kardeşleri de çek abi bir yan yana.
Sağ ol usta.
Çekelim zaten.
Erol abi seni çekeyim, poz ver.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
İşiniz rast gelsin abi. Şöyle bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 tane mi abi bu? 10 tane 72 şere alınmış. 300 kilo canlı ağırlığında diyorlar. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Ne istiyoruz bu ineğimize? 60 istiyoruz. Boş. Yandakine ne istiyoruz abi? Senin değil. Buna 60 istiyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi. Yavaş. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne istiyoruz bu düveler abi? İkisine. Maşallah. Fiyat ne verdiler abi? 90 diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun. Kolay gelsin. Ne istiyoruz abi bu düveye? 55 diyoruz. Fiyat veren oldu mu? Ne verdiler? 51 verdiler. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun, kolay gelsin.
Dana verdim diyor. Dana var diyor.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. 83'e 82'ye yaparız ya.
Ne istiyoruz abi buna?
Abi buna 88 diyor, ikram var.
88 diyoruz, ikram var. Yaş durumu ne durumda?
Kapaklı 2 yaşını geçmiş.
2 yaşını geçmiş kapaklı 88 diyoruz.
Aynen öyle.
İkramı da var diyoruz.
Ya Kırıkkale'nin kuzuları da.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin abi. Düveye ne istiyoruz abi?
Düğe de Hacı abi 55 diyoruz.
55 diyoruz. Düve kaç aylık?
Düğe de 1,5 yaşında.
1,5 yaşında. 55 diyoruz, evet, simental bir adet düve. Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun, kolay gelsin, eyvallah. Bunlar senin mi abi?
Benim abi.
Hayırlı işler, pazar olsun. Şöyle bir danaları çekelim.
Çek çek.
Abi bunların fiyatları nasıl?
85'er istiyorum.
85'er istiyor şu küçüklere.
Hep içinde.
Üst üste olursa 85'er istiyorsun.
He he.
Kapağı yok hiçbirinde değil mi?
Yok kapak değil.
Kapaklı değil.
Bunlar besim alır.
Besim malı ortalama canlı ağırlıklarda herhalde üst üste koyduğun zaman 300-350 arasında gelir.
Doğru gel.
85'er diyoruz. Fiyat verdiler mi peki?
Valla fiyat vermediler. Kimse sormadı bile.
Fiyat vermediler. Başka malımız var mı abi?
Köyde var, burada yok.
Köy neresi? Memleket nere?
Ben Meksik'te mecburum.
Teşekkür ederim abi. Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun. Hava biraz yağışlı, pazar biraz durgun gibi ama
Bugün kimse yok, doğru.
evet, kesim fiyatları da biraz düşüyor.
Düşmüş diyorlar.
370 diyorlar. Dana kesim fiyatları 360 ile 370 arasında değişiyor diyorlar.
Vallahi 40 diyorlar, 30 diyorlar. Bilmiyorum.
40-30 da diyorlar değil mi?
Ya öyle diyorlar.
Yani ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Doğru illa.
Sungurlu'da da vatandaş kestirecek yer bulamıyoruz diyor.
Doğru söylüyor.
Kestiremiyoruz diyor mesela.
Normalde mal yok diyorlar.
Mal çok abi, mal yok diyorlar da mal çok.
Vallahi bilmiyorum.
Mal yok diyorlar ama mal çok. Yani her hafta Çorum'dan dünyanın malı satılıyor.
Ya sadece Çorum'dan böyle, başka yerlerde daha fazla.
He. Türkiye'nin her tarafına buradan mal gidiyor. Tır tır mal gidiyor ama yok diye bir şey yok da. Allah hayırlısını versin. Kolay gelsin abicim. Pazar olsun. İşin rast gelsin.
5.
Evet, yani dişi buzağlı. Kardeşim kaçıncı buzağısı bu? Üçüncü buzağısı yanında dişi buzağlı 135 diyoruz.
20 litre süte muayyer.
20 litre süte muayyer.
Aynen abi.
Fiyat verdiler mi peki?
Fiyat 127 verdiler abi. Vermedim.
127 verdiler.
Aynen abi.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Ne istiyor hocam bu danaya?
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Pazarlık mı var acaba?
Vallahi pazarlık var.
Pazarlık var abi.
Neye pazarlık yapıyoruz?
4 tane ya.
Şu küçüklere mi?
He abi buzağlara.
Maşallah buzağlar da kardeşim. Nereden getirdik bunları?
Tokat Niksar'dan abi.
Tokat Niksar'dan. Gerçekten dördü de kalite yani. 10 numara.
Biz kaliteye çalışırız abi. Çek abi.
Aynen öyle. Pazarlık hızlı mı? Çabuk olacak pazarlık mı? Önce danaları çekek, ondan sonra hepsini çekeriz.
Tamam. Hadi bir emmiye müsaade edin de.
Hayırlı işler olsun arkadaşlar. Pazar olsun. Alıcı satıcı fiyatlar nedir?
Kalite burada, saflar gene burada.
Biz kalite kısmıyla ilgileniyoruz.
Çek abi o zaman kalitemiz.
He. Ne istiyoruz maşallah kardeşim.
Bunları 55-50 liraya bıraktık abi.
55 liraya bıraktık. Kaçar aylık bunlar?
Üçer aylık.
Üçer aylık süt emmeleri lazım ama.
Emeller emeller.
Yo artık 90 günden sonra bitiyor.
İnek verirsen emeller.
Kurtarır. Dördünü 55'e mi bıraktık?
He abi.
Alıcı kim?
Alıcı abi.
Abi ne dedik? Ne dedik?
Ne dedik diye. 50'şer verdik alamadık.
55.
Dayı bu 52'şer alayım diyor. Bu 55'er diyor. Müslüman olarak da bize ortayı bulmak düşüyor. Bu dayım korkak.
Orta adalet öyle ortada oğlum 53 15 diyor.
Zaten bir iş olmaz. Mal kalite al sen. Caner sen de söyledim abi ya.
52,5. Oğlum bu işe anahtarı şimdi o kadar para bir şey.
Evet şöyle baktığımız zaman onlar pazarlığı biraz daha hızlandırsın. Değerli takipçilerimiz 4 tane yani gerçekten birinci sınıf dana. A kalite. Gerçekten dört dörtlük. Pazarlığı da biterse abi pazarlığınızı çekelim, ondan sonra danalarla seni de çekeyim yeni sahibi diye. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun, alamıyoruz dedi. Diğerlerinin fiyatlarını alayım abi o zaman. Gel kardeşim.
72'şer bin lira abi bunlar.
72'şer bin lira. Bunların da yaş durumları nasıl? 6'şer aylık falan var herhalde.
7'şer aylık 8'er aylık var abi.
7'şer 8'er aylık var.
6-7 aylık değişiyor.
Bunlara fiyat veren oldu mu?
65'er lira veriyorlar.
65'er lira veriyorlar. Düveye?
Düvelere 110 istiyor abi.
İkisine.
Evet.
55'erden 110 istiyoruz.
O da 47.
O da 47. Yatsın, bayağı yorgun herhalde o da. Yol yormuş onu.
Çöz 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 de kaldır. Hayırlı işler olsun kardeşim. Pazar olsun, kolay gelsin.
Berkay'ı çek abi.
Mal orada da.
Satış yaptık mı kardeşim peki?
Yaptık abi, yaptık.
Satış yaptık diyoruz.
Evet.
Devamlı kaliteli hayvan mı getiriyorsunuz? Bunları aldınız mı?
Kaliteli devam, devamlı kaliteye çalışıyor abi. Hep böyle mal. Hep böyle. Kalite.
Bu ayarda hayvan mı alıyorsunuz?
Evet, bu ayarda.
Telefon numarası paylaşmak ister misiniz?
Sağ ol abi.
Tamam. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Evet, şöyle şu 4 tane danamızı tekrar çekiyoruz. Bunların görüntüsüyle buradan ayrılıyoruz. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun kardeşim. Selamünaleyküm. Ne istiyoruz abi bu düveye? 65 diyoruz. Fiyat veriyorlar mı? Fiyat veren yok. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi. 65 diyorlar, evet, bir adet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat Bey.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Danalarımıza ne istiyoruz abi?
Danalar 62'şer diyor.
62'şer diyoruz.
Evet.
Fiyat veren oldu mu?
İşte oralara yakın veriyorlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Düveye ne istiyoruz abi?
Buraya da 52 diyor abi.
52 diyoruz.
Evet.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim Murat Bey. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol abi.
Eyvallah, sağ olun. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Pazarlık mı var hocam?
75, 77 mi 75 lira?
Ocağa 70 diyor ha.
70 veriyorlar zaten abi.
70'e bitirsek olur.
Alem desin 70'e bir alem desin pazarlık. Çok istemez abi, yine çok istemez. 66. Yok abi, neden öyle bir şey? Yok öyle bir şey. 67 alım.
Ya yanında bir tane de yanında
Tamam doğru dayı, al yine al. Burada niye vermiyorsun ben?
İyi para ver abi.
Dayı 74'e aldım 1 lira sana 100 lira satacağım. Yok veremez.
Oralar olmuyor abi. Gel kaçırma ya.
Abi kaçırır. Güzel güzel yapmış. Aman.
Ne istedik ne verdik ya?
Yok abi. Yok abi, veremedim.
Evet.
67'ne götürüyor.
Ne dedik abi bunu? Evet, görmüş olduğumuz ineğimizi 70'e vermediler. Hoş, sağ ol abi. Size de kolay gelsin. Hayırlı işler, pazar olsun. Sizin mi danalar? Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun. Ne istiyoruz? Fiyatlar nasıl? 75'er diyoruz. Yaş durumlar nasıl abi? Yaş durumları?
Kurban oluyor işte. Sen yaşı durumu tamam.
Kurban oluyor. 75'er istiyoruz. Canlı da 350 kilo gelir herhalde. 350-400 kilo arasında gelir. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Var mı malın?
Var ya, vermiyor dayı, adam bize vermek istemiyor.
Kaç verdin de vermek istemiyor?
Ben kar verdim vermiyor. Kar az geliyormuş.
10 lira istiyorum, 10 lira.
Karı çok mu istiyor?
He istiyor dayı, çok istiyor.
Kaç mala 10 lira istiyorsun? Bir tanesine mi?
3 bana, 3 bana.
3 mala 10 lira mı istiyor?
He.
Sen ne verdin 3 mala?
Ben kimler verdim?
Ya sen de pek az vermişsin kardeşim. Sen kendini verin bu fiyata. Vermen.
Veririm, ne vermeyeyim ya?
Yok vermen.
Mal hesaplı olsa 10 veririm.
Şimdi bak. Şimdi kaç lira bağladı bu adam buna?
150 milyon.
Kaçına?
Sen 150 de sen 3'üne 200 lira bağlamış.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ne istiyor hocam buna?
85 lira abicim.
85 kapaklı.
Aynen abi.
Canlı ne gelir abi?
Canlı 420 430.
Bir de bunun pazarlığı var. Fiyat veren oldu mu?
Fiyat veren oldu abi. 78 verdiler.
78 verdiler. Canlı 400 kilonun üstünde gelir herhalde. 85 istiyoruz.
Aynen abi.
Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin abi. Eyvallah. Evet, kapalı 400 kilonun üzerinde canlı ağırlığı var. 85 istiyorlar. Pazarlığı var. Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin. Kardeşim ne istiyoruz bu danaya?
48 lira istiyor.
48 lira. Kaç aylık bu abi?
7 aylık var, 7 aylık.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun abi. Kolay gelsin. Değerli takipçilerimiz, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir saniye şuradan. Abi hayırlı işler, pazar olsun. Kolay gelsin. Ne istiyoruz bu düvelere? Kaç istiyoruz abi?
78'e.
78'ler maşallah. Bunlar boş mu abi?
Boş.
Kurban oluyor mu?
Oluyor.
Kurban oluyor maşallah, tosun gibi. 78'ler diyoruz.
Evet.
Fiyat verdiler mi abi?
Fiyat veriyorlar.
Ne veriyorlar?
65'e.
65'er. Evet, 3 adet kurbanlık düve. Boş, 78'er istiyorlar. Alıcısını bekliyor. Alıcılar da 68'er teklif ediyorlar. Hayırlısı olsun bakalım. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler olsun abi. Pazar olsun. Kolay gelsin. Değerli takipçilerimiz, YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.